Yeni yıl geleneklerini bozmayan Şişli Kurtuluş Caddesi'nde oturan vatandaşlar evlerindeki cam eşyaları yine yola fırlattı. 2013'e dakikalar kala balkonlara çıkan vatandaşlar tencere çalarken cadde bir anda yakılan meşalelerle sis bulutuna döndü. Yola atılan maytaplar ve yakılan meşalelerle renklenen cadde daha sonra yola atılan şişelerle bir anda geçilmez hale geldi. Yolu kullanan sürücülerse bu şekilde yapılan kutlamalara tepki gösterdi.